Görüyor musun Allah'ın rahmetini? Belli olmaz. Beyazıt-ı Bestami Kuddise Sirruhu bir mecusiyi gördüm diyor şeyde. Ateşperest kuşları yemliyor. Güvercinleri yemliyor. Ey mecusi dedim ona diyor. Ey mecusi, niye sen bunlara yem veriyorsun ki? Sen biliyorsun cehennemliksin yani. Sen iman etmediğin müddetçe cehenneme gideceksin. Bana dedi ki diyor. Ey Beyazıt, seni gören Allah beni görüyor mu? Bak mecusi görüyor. Sana iman veren Allah bana veremez mi dedi diyor. O anda diyor bir kelime şehadet getirdi, Müslüman oldu, çıktı gitti diyor ya. Biz hazır İslam'a girmişiz. Hazır Kur'an'a yönelmişiz. Hazır Muhammed Mustafa'yı bulmuşuz sallallahu aleyhi ve sellem ama kıymet bilmiyoruz, kıymet. Allah bizi günahlarımızdan azat etsin inşallah. Allah da bizleri kurtarsın inşallah Teala. Ya. Beni çok duygulandırdı bu, biliyor musunuz? Çok acayip bir şey yani. İnsanın nereden kazanacağı belli değil. Nereden alacağı belli değil yani. Evet. Nalıncı, burada türbesi var İstanbul'da. Nalıncı Memi Dede. Unkapanı'ndaymış bunun türbesi. Allah Hazretleri inşallah istifade etmeyi nasip eylesin. Sen 3. Murat Han devrinde yaşadı. Meczup bir zat. Allah delisi meczup demek o demek. Allah delisi. Kalbinde Allah'tan başka bir şey yok demek meczup. Allah'la hemhal olmuş. Oturup kalkması Allah ile. Yatması, yemesi, içmesi Allah ile. Her şey Allah ile. Allah becertsin bizlere de inşallah. Allah delisi etsin bizlere inşallah. Ya. Bizim oturup kalkmamız, şahsım adına söylüyorum ya. Allah'ım bir türlü beceremedik ya. Pusula şaşıyor ya. Aynı pusula da böyle hani böyle çevirdi mi bir denge bozuluyor ya. Hatta telefondaysa pusula kalibrasyon istiyor. Bizim de bir kalibrasyona ihtiyacımız var yani. Bu kalibrasyon nedir? Sohbettir işte. İlla ihtiyaç var. Kalibrasyon yapmamız lazım. Yapmazsa pusula <laughs> şaşıyor. Bulamıyoruz. Evin yolunu bulamıyoruz. Ne cami biliyoruz, ne mescit biliyoruz, ne sohbet biliyoruz ondan sonra. Bir de bir hafta gelmedim bir soğukluk geliyor. İkinci hafta gelmedim biraz daha soğukluk geliyor. Üçüncü hafta derken soğuyup gidiyor ondan sonra. Arada bul adam. Hangi kahvede, hangi efendim Allah'ımızın razı olmadığı mecliste bulacağız. Bulunacağız. Allah muhafaza eylesin. Ya. İşte bu zat Kışın yazın Bergama'dan gelmiş, İstanbul'a yerleşmiş. Nalin yapıyor. Kışın ve yazın nalinle gezermiş mübarek. Biliyorsunuz değil mi eski yani tahta böyle altı. Ondan imal ediyor. Onunla gezermiş mübarek. Evet. Unkapanı'nda da bir ev var. Haraççı Mescidi'nin tam karşısında diyor. Şimdiki türbesinin bulunduğu yerdeydi. Dükkanı buraya yakın 1592 yılında. Bir bahar sabahıydı. 3. Sultan Murat Han Hazretleri Darüssaade ağasını çağırdı. Heyecanlı heyecanlı bir rüya görmüş. 3. Murat Han çabuk gel. Nalinci Memi dede var ya diyor. Bugün rüyama girdi diyor. Tamam mı? Dedi ki ona bakın. Sultanım ben bu dünyanın tam 50 sene suyunu içtim. Nimetiyle beslendim büyüdüm. Şimdi ölüyorum. Yarın cenaze namazımı Fatih Camii'nde kılmaya hazırlan dedi. Koca padişah. Üç kıta hakimi padişah. Allah dostları. Beni evime göm, üstüme bir kubbe, yanıma bir tekke, önüme de bir çeşme yap diye de bir de ne yapıyor? Emir veriyor. Anladınız mı? Bak. O da dedi git bakalım bir tahkik et. Gerçekten ölmüş mü? Memi öldü dedi. Darüssaade ağası gitti. Baktı ki su kaynatılıyor kazanla. Teneşir konulmuş. Sordu. Nalinci dede vefat etmiş. Anladınız mı? Nemi dede vefat etti. Nemi dede. Bir de çok kalabalık. Evet. Ve onun da bildirdiği gibi diyor evine gömüldü. Oraya kubbe yapıldı. Şu andaki türbesinin bulunduğu yermiş mübareğin. Bunlar işte ne? Bunlar Allah'ın rahmetinin eserleri bunlar. Nasıl? Bunlar işte bak padişaha bile ne yapıyorlar? Söz geçirebiliyorlar bu Allah dostları. Değil mi? Rüya aleminde. Bazıları tahtı sallıyor. Haksız yere bir evliyayı içeri atmışlar. O dedi ki ya Rabbi bunun tahtını salla. Bir rüya görüyor, tahtı tacı sallanıyor böyle. Ya ne oluyor? 3 gün üst üste. Ya dedi bir mazlum var herhalde bu hapishanede. Bu bulun bakalım. Hatırladı o zatı çıkarttırdı hapisten bir tanesi. Ya. Allah uyanık eylesin bizden inşallah. Severim ben seni candan içeri. Yolum vardır bu erkandan içeri. Şeriat tarikat yoldur varana. Hakikat marifet andan içeri. Beni bende demen ben bende değilim. Beni bende demen ben bende değilim. Bir ben vardır benden, bende benden içeri. Süleyman kuş dilin bilir dediler. Süleyman var, Süleyman'dan içeri. Tecellüden nasip erdi kimine, kiminin maksudu andan içeri. Senin aşkın beni bende alıptır. Ne şirin dert bu dermandan içeri. Bu dert ne şirindir, ne güzeldir. Derviş Yunus gözü tuş oldu sana. Kapında kuldur sultandan içeri diyor Yunus Emre. Bende senden başka dert yok diyor. Tek bir dert kalmış. Allah derdi.
İşte öyle yaşadıktan sonra efendim, öyle yaşadıktan sonra ne yapmışlar? Allah'ın rahmetine güvenmişler. Bir tanesi vefat ediyor, rüyada görülüyor. Allah'ımız soruyor, neyle geldin? Ya Rabbi namazlarımla geldim. Onu istemiyorum dedi. Ya Rabbi günde 70 hatimle geldim dedi. Yok onu da istemiyorum dedi Allah Teala Hazretleri. Peki Ya Rabbi 36 defa hac yaptım dedi. Onu da istemiyorum dedi Rabbimiz. Sonra dedi ki ey Rabbim sana rahmetinle geldim dedi. Ama bak neler yapmış da sonra söylüyor. Günde 70 hatim. Affen senin rızan okumuş oldum 360 hatim diyor. Bize az söylemiş. Diyor ve senin rahmetinle geldim. Rahmetin şimdi oldu dedi Rabbimiz onu diyor. Ve af muamelesi yaptı ona. Rahmet muamelesi yaptı ona. Ama hazırlık yaptıktan sonra, hazırlandıktan sonra, gereğini yaptıktan sonra Allah'ımız ne buyuruyor? Ondan sonra efendim Allah'ın rahmetine güveniyor. Yapmadan, yaşamadan namaz yok, oruç yok. Kalbe bak hocam, kalbe diyor. Kalbe bak.